Merhaba sevgili gençler. Yalıtkan eğik düzleme zıt yüklü K ve L cisimleri iple bağlandığında şekildeki gibi dengede kalıyorlar ve ipteki gerilme kuvvetlerin büyüklükleri T bir ve T iki oluyor. Buna göre T bir gerilme kuvveti niceliklerinden hangilerine bağlıdır diye soruluyor. Cisimler zıt işaretli olduğu için çekme kuvveti uygulayacak. Bakın bu K cismi L cismi bu tarafa doğru çekecek. Bu Coulomb kuvvetini K çarpı Q K çarpı Q L bölü D kare diyoruz. Şu aradaki uzaklığa da D dediğimiz zaman. Buna göre şu ipteki gerilme kuvvetine de T bir diyelim. Ayrıca ne var? Ağırlık kuvvetinin eğik düzleme paralel bileşeni var. Bunları dikkate alarak yargılara bakalım. Cisimlerin yük miktarına bağlı mı? Bağlı. Cisimler arası uzaklık bakın şu D uzaklığına bağlı. Teta açısı ağırlık kuvvetinin eğik düzleme paralel bileşenini etkileyecek. Ona da bağlı ortamın elektrik geçirgenliği. Bu nedir? Bu ortamın elektrik geçirgenliği K'yı etkileyecek. Çünkü K Coulomb sabiti dediğimiz bu bir bölü dört pi epsilon sıfırdır. Epsilon dediğimiz ortamın yalıtkanlık sabiti. Bunun değişmesi K'yı etkiliyor. Buna da bağlı. Cevap E seçeneğidir.